Değerli yurttaşlarım, ben Pastör Rendi Can Bektaş. Ben nerede yaşıyor ve yaşatılıyorsam Rabbin esenliği üzerinizde olsun. Bugün <coughs> sayılı ulusal dergilerinden biri X-Large'da Türk Hristiyan Birliği hakkında başarılı sunumlar yapıldı ve sizlere sunuldu. Birçok üyelerimize ve misafirlerimize dergiler hediye edildi ve gönderildi. Tabii ki biz büyük bir aileyiz. Aile olmamızdan dolayı da sizleri bir ailenin parçası olarak görüyoruz. Şimdi size en çok merak edilen ve genelde kendi içimizdeki istişarelerimizde sorulan sorulara cevap vereceğim. Bir kahve tadında bu süreç devam edecek. Şunu <coughs> söylemek isterim efendim. Bize göre Türkhristiyanbirligi Kiliseleri her ne kadar Hristiyan bir unsur olsa da bir milletler topluluğudur. Türkiye genelinde bir milyon sekiz yüz elli altı bin çeşitli inanç gruplarına sahip farklı milletlerden oluşan güçlü bir lobidir. Değerli yurttaşlarım, Türkhristiyanbirligi Kiliseleri bir kere Protestan kilisesi değildir veya Protestan mezhebiyle herhangi bir ilişkisi de mevcut değildir. Bugün en çok sorulan ikinci sorulardan biri de şudur. Avrupa Birliği ilişkilerimiz. Biz Türkiye Cumhuriyeti'nde bir ilki gerçekleştirdik. İş insanlarımızın ve üyelerimizin ekonomik şartları yerindeyse ve Avrupa standartlarına uygunsa değerli üyelerimiz, üyelerimize referans olarak ikinci bir ülkenin vatandaşlığı almasını da destek vermekteyiz. Bu ülkenin kimliklerini biz vermiyoruz. Bu ülkenin kendi İçişleri Bakanlığı ve ülkenin kendi statüleri vermektedir. Biz çıkartılmasına destek veriyoruz. Bu süreç içerisinde iş insanlarımızın Avrupa'ya rahat gidip gelmesi, vize sürecinin azaltılması. Aynı süreç içerisinde dünyanın değişik bölgelerindeki Hristiyan Türk nüfusunun arttırılması, Türkiye'nin bir merkez olarak Türkhristiyanbirligi Kilisesi'nde bu merkezin içinde yeni dünya düzeninde ekümen bir yapıyla hareket etmesidir. Bugün Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a bütün devlet yetkililerine teşekkür ediyoruz. otuz sıfır yedi iki bin dokuz tarihinden beri faaliyetteyiz. Zamanı geldi sosyal alanlarda, sosyal alanların içerisinde karalandık.
Medya.
Zamanı geldi basında hedef olduk. Zira biz asla adımlarımızdan geri adım atmadık.
Sketchbook.
Burada değerli yurttaşlarım, X-Large Magazin bizim sözümüz olduğu için teşekkür ediyorum. Basın danışmanlarıma teşekkür ediyorum. Basın departmanıma teşekkür ediyorum. Hukuk departmanıma teşekkür ediyorum. Değerli analiz uzmanlarıma de teşekkür ediyorum. Ve içerisinde tabii bize çok büyük değer veren, bizim için büyük artıları olan Sayın Hatice Ciğer'e teşekkür ediyorum. Sayın Gülay Öcalan'a teşekkür ediyorum. Sayın İlker Tekbaş'a teşekkür ediyorum. Sayın Mehmet Akar'a teşekkür ediyorum. Sayın Murat Yılmaz Bey'e teşekkür ediyorum. Sayın Aniçil Bıyıkoğlu'na teşekkür ediyorum. Ve birçok analiz uzmanıma ve C E O'ma teşekkür ediyorum. Bazı insanlar şu algı içerisinde, bu kurum tek başına bir kurum gibi gözüküyor diyorlar. Hayır, biz tek başına bir kurum değiliz. Kendi içimizde yönetimi olan, C E O'ları ve analizleri olan ve analizcilere göre hareket eden, kendi içinde bir siyasi kanalı, aynı zamanda uluslararası bağlantısı olan Milletler Topluluğuyuz. bir milyon sekiz yüz elli altı bin üyemizi sizleri kucaklıyoruz. Bizim için değerlisiniz. Esenlikler diliyorum.